Şimdi bizim köyde biliyorsunuz hocam, çok fıkralar oluyor. Fıkralar anlatılıyor.
Garip olaylar, garip olaylar.
Evet, böyle güzel şeyler oluyor. Mesela türkülerimizi dinliyoruz.
Garip olaylar.
Onun yanında da bu olayları dinlediğimizde bizi mutlu ediyor.
Ben şunu kullanayım istersen şöyle naçizane.
Tamam, olur. Olur abi.
Şimdi Ünal'cığım, abim rahmetli diyor ki, Sebahattin abi, Kaleferin Osman'ı bilin sen. Kaleferin Osman'ı.
Tabii tabii tabii.
Şimdi diyor, bunun diyor ben Osman'ın diyor dişi ağrıyor diyor, dişini çekmeye vardım diyor Osman.
Kim diyor?
Tevfik abim rahmetli.
Tevfik abi diyor.
Evet.
Tebrik Ahmet çıkardı.
Şimdi Osman korkuyor diyor. Dişini çektirmekten korkuyor diyor. Hatun dedi diyor, ocağa bir çay koy dedi diyor. Hani dişi çektirmeyecek diyor. Çay içtik diyor. Tevfik dedi diyor. Şu dedi diyor, kapıya çıkayım bir bakayım dedi diyor. Ya yalan dünyaya dedi diyor. Nasıl bir göreyim dedi diyor. Yani korkuyor diyor. Diş çektirmekten korkuyor diyor. Çık Osman dedim diyor. Çıktı diyor, bir baktı diyor şöyle sağa sola diyor. Vay yalan dünya vay dedi diyor ya. Osman <laughs> saybaklaşma dişini çekeyim dedim diyor. Hatun dedi diyor, uşakları çağır dedi diyor. Ne diyor ya Osman, uşakları ne yapacaksın dedi. Helallaşacağım Tevfik, ne olur ne olmaz diyor. Osman'ın diyor bir dişini çekti mi kırknazına diyor. Şimdi bizim köyümüzün insanlarının tabii ki yani sevilmeyecek bir yönleri yok.
Saf, temiz.
Sevilmeyecek bir yönleri yok. Karakterleriyle, kişilikleriyle, esprileriyle, hepsinden ben hepsini büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Onlara saygılarımın en büyüğünü sunuyorum. En büyüğünü. Sizler de iyi ki geldiniz.